Arkadaşlar bugün efsanevi Star hediyesinden Colt hiper şarjı çıktı. Zaten Colt maksimum seviyeydi bende. Ben dedim ki Colt'u oynamam gerekiyor. Hemen video çektim ve Colt'u oynamaya başladım bugün. Gördüğünüz gibi Piper aldık. Piper çok kaşındı. En iyisi nişan almak ya. Nişan çok iyi. Hmm. O mortis yükleri alsın. Ya bir dakika ya. Neyse.
Diğeri nerede bunun? Arkadaşlar birileri kapışıyor ama nerede kapışıyor bilmiyorum. Abi Melek, Ronaldo, Messi, adımı oku demiş Zeynep. Okudum. Tamam, bir alalım. Abi yine kazandım. Oğlum bunlar daha başka.
Ben bir şey söylemedim. Bakmıyorum ekrana şu an ben. Şu an ben ekrana bakmıyorum. Yükleri çok sanki ben kıracağım. Ben mal mıyım senin gibi? Ben o yükleri kırmam. Kırarsın kendin alırsın. Kendi yükümü kendim kırarım. Kendim alırım. Senin yükünü neden kırayım? Ya Brock çok kaşındın, gel buraya. Ya Angelo sen de oralardan vuruyorsun. Ya Angelo. Ya. O bana tutsun var ya. Ben seni ne yaparım? Ya Angelo. Of, içimin o, o yağları ezdi. İlk başta birazcık kötü oynadık. Sonradan iyi. Colt, ben senin nerede olduğunu bilmez miyim? Süper şarjımız olmak üzere. Puh. Ya dur dur dur.
Bruno demiş ki abi yayın geç geliyor demiş. Yayında bir beş saniye gecikme var. YouTube'la alakalı olan bir şey. Bir sonraki yayında ben onu düzeltmiş olurum. Yani ben bir yayındayken beş saniye sonra siz duyuyorsunuz. Haberiniz olsun.
He he.
YouTube'un şeyi böyle çünkü. Bir dakika şurada bir kapışma var. Ben sıktım buna. Gel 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 Çınar gel, bunları alıyoruz gel. Bir tane daha vuracağım hemen, gerisi sende. Binar da vurmuyor. Oğlum Binar da
Aynen öyle. Sen de.
Binar'ın mermileri bitti galiba. Para yatırma diyenler var. Al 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 al. Ama al diyenler çok fazla var. Tamam. Bir sonraki yayında o zaman arkadaşlar Brawl Pass Plus'ı alırız. Ben Supercell I D'yi de ba- bağlarım. Hem Barley falan da gelmiş olur. Abi Discord'daki oylamayı ne yaptın? Ha arkadaşlar şimdi şunu da size belirteyim.
Burada biri bayağı konuştu. Dedim adını çıkacak dedim.
Ee, şu an biliyorsunuz tek Brawl Stars kanalımız var. Bu Brawl Stars kanalına ek olarak aslında ben yeni bir hesap açıp böyle orada korku oyunları, Minecraft, Allah bir saniye arkadaşlar.
Yapı kredilerini
Konuşamadım. Minecraft Brawl Stars kanalına ek olarak bir ana hesap açıp böyle İmparatorluğu oynarsak korku oyunları, böyle değişik inşallah simülatör oyunları, belki Euro Truck, belki efendime söyleyeyim Minecraft tarzı şeyler oynasak mı ya da canlı yayın açsak mı, ne düşünüyorsunuz? Bunu yaparsam Brawl Stars videoları gelmeye aynı şekilde devam edecek. Sadece o ekstra bir şey olacak. Yani korku oyunu falan oynayabiliriz ve değişik şeyler yapabiliriz. Hesabın ilk kredisini açıyoruz. bir, iki, üç. Hadi bakalım. Destansı verdi. Hadi karakter ver. Fena değil. Ücretsiz hediyelerimizi alalım. Ne var burada? Oo, yüz kredi verdi. Bayağı iyi.
Sanmıyorum ben.
Aç diyenler bayağı var. Açma diyen şu an yok. Tamam. Bir English or Spanish yazmış. Abi hesabı yirmide kasacak mısın? Var ya bunu ciddi söylüyorum, yüz bine de kasabiliriz yani. Canlı yayında oynamak çünkü sarıyor. Daha rahat çünkü çok fazla yormuyor. Şöyle bakın, Brawl kredilerimiz yavaş yavaş ikinci sırada. Harika kaldı. Vallahi bir yavaş aşağı yukarı sağ sol demiş, süper önden çıktı. iki yüz X P katlayıcı. Bir kredi daha açtık, tamam.
Çok güzel oldu.
Devam edelim.
İçimin yağları eridi şu an Colt.